Terör örgütü PKK'ya yönelik yurt genelinde geniş çaplı bir operasyon başlatıldığını duyurdu. Ayrıntıları alacağız. TRT Haber muhabiri Ahmet Hamdi Çiçek karşımızda. Yine bu saat diliminde de görev başında arkadaşlarımız konuyu takipteler. Ahmet, neler aktaracaksın bize Şanlıurfa'dan?
Evet Oya Eren, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya az önce açıklamayı yaptı. Bölücü terör örgütüne yönelik tüm Türkiye'de başlatılan Kahramanlar Operasyonu kapsamında Mersin, Van, Şanlıurfa, Mardin ve Aydın'da 12 şüpheli terör örgütü üyesinin yakalandığını duyurdu Bakan Ali Yerlikaya. Ali Yerlikaya'nın açıklamasında ayrıca bölücü terör örgütünün istihbarat yapılanmasına yönelik Şanlıurfa merkezli Mardin, Diyarbakır, Gaziantep, Mersin, Şırnak, İstanbul, Bursa, Batman, Denizli, Adana, Kayseri, Antalya, Konya, Isparta ve Kocaeli olmak üzere yapılan operasyonlarda ise 55 şüpheli terör örgütü mensubunun yakalandığı duyuruldu. Ayrıca saat 8.30 itibariyle terörle mücadele kapsamında 8 orta çaplı, 458 küçük çaplı olmak üzere 466 operasyonun yapıldığını duyurdu Bakan Ali Yerlikaya. Bu operasyonlarda da Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando ve güvenlik korucularından oluşan 460 tim ve toplam 13.440 kahraman vatan evladının operasyonlara katıldığını duyurdu Ali Yerlikaya. Biz de Şanlıurfa Emniyeti'nin önünde şafak vaktinde başlatılan geniş çaplı operasyonları takip etmeye devam ediyoruz. Gelişmeler geldikçe bu ekranlardan aktarmaya devam edeceğiz Oya Eren. Şimdi sözü Şanlıurfa'dan merkeze.